Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli bacılarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben harika bir poğaça yapacağım. Çok değerli bir arkadaşım sipariş verdi. Ona poğaça yapacağım. Şöyle dilerseniz tariflere başlayalım. Bu iki tepsilik tarif. Siz dilerseniz yarıya bölersiniz ölçüleri. Bir tepsilik yapabilirsiniz. Şöyle hemen e, bir su bardağı sıvı yağ, iki bardak ılık sütüm, iki su bardağı ılık suyum, şöyle bir yemek kaşığı kuru mayam, bir yemek kaşığı tuzum, şöyle iki yemek kaşığı toz şekerim. Ee, burada üç adet yumurtam var. İkisinin sarısını üzeri için ayırdım. Beyazlarını hamurun içerisine kullanıyorum. Ölçüyü azaltabilip birer su bardağı da ölçüyle yapabilirsiniz. Ben bunu bugün dediğim gibi sipariş aldım. İki tepsi yapacağım. Poğaçayı yapıp dondurucuya da pişirip dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Gerçekten bu poğaça aynı tazeliğini koruyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Burada on su bardağı unum var. Unun kalitesinden, markasından yarım bardak eksik, yarım bardak fazla kullanabilirsiniz. O yüzden hamurunuzun kıvamı önemli. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Videolarım her gün saat on altıda yayınlanıyor. Değerli takipçilerim, beni oradan takip edebilirsiniz. Bana destek olursanız kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Poğaçamızın hamuru yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa poğaçamız o kadar yumuşak oluyor ve puf puf oluyor.
En büyük püf noktası yedi sekiz dakika bu hamuru yoğuracağız. Şöyle ununu azar azar ilave edelim. Unumuzu azar azar ilave ettiğimiz zaman hamurumuz daha güzel kıvam alıyor. Daha çabuk kendine geliyor. Şöyle poğaçamı altı yedi dakika yoğurdum. Buradaki püf noktası kesinlikle hamurunuzu uzun süre yoğurmanız. Bir de yumuşak hamurlarınızı bu şekilde çırparak yoğurun. İyice pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Hemen etrafını toparlayalım. Kapağını kapatalım. Havalar serin olduğu için sofra bezine saracağım. E, mayalandırmaya bırakacağım. Mayası gelinceye kadar yarım saat kırk dakika dinlensin. Yarım saat şöyle hamurumu dinlendirdim. Mayalı hamurlarda e, kesinlikle bu şekilde maya kokusunu aldırın, havasını alın. Şöyle hamurumuzu bir yoğuralım, havasını alalım. Eğer e, mayalı hamurlarda mayasın havasını almazsanız maya kokusu olur. Şöyle hafifçe tezgahımıza unumuzu serpelim. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını, yumuşak bir kıvam. Bakın bu şekilde şöyle toparlayalım. Ununu çok az kullanın. Ne kadar az un kullanırsanız o kadar lezzetli olur. Şöyle ortadan keselim. sekiz parçaya ayıracağım. Ee, bu iki tepsi ölçüsü söylediğim gibi siz bir tepsi de yapabilirsiniz. Yapıp pişirip e, buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Dondurucuya gerçekten çok güzel oluyor. Çocukların beslenmelerine, dilediğiniz zaman kahvaltıya Gerçekten çok güzel oluyor. Yapın, pişirin. Buzluğa kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın. Aynı tazeliğini koruyor. Dilerseniz de e, benim verdiğim ölçünün yarısını kullanıp bir tepsi yapabilirsiniz. Şöyle sekiz tane beze yapalım. Hamurumuz görüyorsunuz o kadar kıvamı güzel ki. Kesinlikle bu poğaça çok güzel olacak. Katmer poğaça. Bakın güzel olacağı buradan belli. Görüyorsunuz. Şimdiden kabarmaya başladı. Burada sekiz tane bezemizi yapacağım. sekiz tane bezemi yaptım. Şöyle hemen altına birazcık un serptim. Bezelerimi hemen üzerine örtüyorum. Sofra beziyle üzeri kurumasın. Orada dinlensin bezelerimiz. Hemen şöyle altını üstüne hafifçe un serpiyorum. Açma işlemine geçtim. Bu katmer poğaça gerçekten bir defa yapın, deneyin. Kesinlikle vazgeçemeyeceksiniz. Benim en sevdiğim poğaça tarifim. Biraz uğraştırıcı ama gerçekten harika bir tarif. Yumuşak hamurlarda çok fazla un kullanmayın. Unu ne kadar az kullanırsanız o kadar poğaçanız lezzetli olur. Hamuru ben açıyorum, hamurumuz toparlanıyor. İnanın o kadar hamurumuz kıvamlı bir hamur ki. Şöyle. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Bu kadar yeterli. Hemen kenara kaldırıyorum. Tekrardan şöyle birazcık un serpiyorum. dört tane bezemizi bu şekilde açacağım. Bir tepsisine. Hepsini böyle açalım. Sofra bezimizin üzerine kaldıralım.
dört tane bezemi açtım. Ee, burada iki yüz elli üç yüz gram tereyağım var. Şöyle oda ısısında tabii iki tepsi ölçüm. yüz yirmi beş yüz elli gram tepsi başı gidiyor. Şöyle her yerine gelecek şekilde tereyağımızı sürelim. Çok bereketli bir poğaça gerçekten. Elinizin altında yapın, buzluğunuza kaldırın, pişirin. Dilediğiniz zaman çıkartın, aynı tazeliğini koruyor. Şöyle uçlarını birleştirelim. Görüyorsunuz o kadar kıvamlı bir hamurumuz var ki. Ben çekiştiriyorum, o toparlanıyor. Şöyle çekiştirelim. Bu kadar yeterli. Hemen tekrardan bu katına da tereyağımızdan sürelim. Birazcık yorucu bir poğaça ama gerçekten harika bir lezzeti var. Yiyen tekrar tekrar istiyor. Gerçekten muhteşem. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Elimden geldiği kadar detaylı güzel videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Beni desteklersiniz değerli canlar. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı, Instagram sayfamdan da bana destek olmayı unutmayın. Diğer sayfalarımdan da desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hemen şöyle hamurumuzu sarıyorum. Şöyle uçlarını çekiştirelim ki eşit kalınlıkta olsun uçları. Hemen ortadan kesiyorum. Kat kat görüyorsunuz kat aralıklarını şimdiden belirgin. Hemen burada tepsim var. Şöyle tepsime kaldırıyorum. Diğer iki bezemi de aynı şekilde yağlayacağım.
Hemen şöyle diğer ikinci bezemi de açtım. Tepsime bu şekilde yerleştirdim. Şöyle poşetin içerisine geçiriyorum. Hava almayacak şekilde buzdolabının buzluğunda bir on beş dakika bekleteceğim. on beş dakika yeterli gelecek. İçindeki tereyağımız katılaşsın. Şekil vermeye geçeceğiz. İç harcımızı yaptım. Ee, şöyle burada beş altı adet patatesim var. Bir yemek kaşığı domates biber salçam karışık, ev yapımı, karabiber, e, kimyon, pul biber kullandım. Tuzumu attım içerisine. Bir çay bardağı da zeytinyağı kullandım. Güzelce karıştırdım. İç harcımız hazır. Hemen kenara alalım. Şöyle on beş dakika dinlendirdiğim şöyle hamurlarımı çok hafifçe unumu serpiyorum. Hemen şöyle üç parmak kesiyorum poğaçalarımı. Parmağınızla ölçün. Şöyle üç parmak enliliğinde keselim. on beş dakika derin dondurucuda beklettim. on beş dakika bekletmeniz yeterli geliyor. Diğer tepsiyi de yaptım. Onu dondurucuya attım. Bunu yapıncaya kadar o da orada dinlenir. Ancak yetişir. Değerli bacılarım. Kış günü hemen akşam oluyor. İşimizi pratik yapmamız gerekiyor. Hemen bu bir tepsilik poğaça ölçüsü. Hemen bunu yapalım. Sonra diğer tepsimizi yapalım. O arada da o donsun. Şöyle kenara kaldıralım. Şimdi şöyle bir tarafını şöyle elimizle hafifçe kapatalım. Poğaçalarımızı hemen patatesli iç harcımızı şöyle Şuradan kapatalım. Hemen tepsimize dizelim. Bir tane daha göstereyim. Hafifçe unumuzu serpelim. Şöyle alt kısmını kapatalım. Üst kısmını piştiğinde kat kat gerçekten harika bir poğaça oluyor. Şöyle patatesli iç harcımızdan patatesi iyice ezelim. Poğaçanın içerisinde gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle şuradan ortadan kapatalım ki bu şekilde daha güzel oluyor şekli. Tepsimize bu şekilde dizelim. Şeklini verdim. Hemen şöyle ayırdım. İki tane yumurta sarımın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımı karıştırdım. Hemen poğaçalarımızın üzerine sürüyorum. E, tepsi mayasını dilerseniz, e, benim vaktim kısıtlıydı. E, tepsi mayasının gelmesini bekleyemedim. E, bu şekilde üzerine bir sofra bezi kapatın. beş dakika. Kesinlikle çok fazla bekletmeyin mayalı hamuru. beş dakika tepsi mayası bekletin. Dilerseniz direkt fırına sürün. Mayalı hamur zaten kabarmalara doymayacak. Hemen bolca yumurta sarımızı sürelim. yüz doksan dereceye açtığımız fırına, önceden ısıttığımız sıcak fırına poğaçalarımızı gönderelim. Katmer poğaçalarımızı. Hemen fırınıma gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar poğaçalarımızı pişirelim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, şöyle katmer poğaçamız fırından çıktı. Hemen şöyle doku testini görüyorsunuz. Katlarını gerçekten harika, denenmesi gereken bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız, videolarımı beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.